Alo.
Qaqa zəng vurmuşdun?
Bayaqdan neçə dəfə zəng vurmuşum, telefonun bağlıdır.
Hə, qarajdayam. Burada yaxşı tutmur ona görə.
İstədim biləsən ki, o məsələni həll edim.
Allah köməyin olsun. Özün yaxşısan?
Narahat olma, hər şey qaydasındadır.
Öpürəm hələlik.
Bunu yanına bırakmayacağım orospu çocuğu.
Abala nə istəyirsən məndən? Beni çok nervlendiriyorsun.
Köpek.
Kanacaksız. Çaqa vaxtından şuluqsan sən. Dəli.
Daha delirmedim ki. Bekle sen.
Bir parça çörekten ötürü akladığın günler yadından çıxıb deyən. Puh sağa. Yeke oğlansan. Aksına geleni söylüyorsun bana. O gün konturum kurtardı seninle konuşurken. Yoksa mamanın yerini söyleyecektim sana. Çok sırtıksan valla. Rıza baba, Mert'in durumu hiç iyi değil. Kendini garaja bağlamış. Bir ağlayıp bir gülüyor.
Sakin ol. Haber bekle benden.
Tamam baba.
Çocuk çok büyük bir travma geçiriyor herhalde. Allah korusun.